Yarın şehre gideceğim. Maaşımı çekmeye. Size çay çekmeye de alacağım. Helva? Helva da alacağım kızım. Dur kızım dur. Sonra sonra yemekten sonra. Tamam dede. Ozan tövbeye nasıl içeceğim? Ne zaman yiyeceğim? abi. Acele Yiyelim o zaman. Öbürünüz de bitsin. Keşke dedem her gün gitsin. Dede köfte yapmayı nasıl bildin? Kızım ben gençliğimde İstanbul'da bir evde çalıştım. Nişantaşı diye bir yer. Bütün zenginler orada otururdu. Ahçıya da yardım ettiğim için köfte yapmayı ahçı bana öğretti. Her gün köfte mi yerlerdi? Her gün değil kızım. Bir gün köfte, bir gün pirzola, bir gün de bir diye bir şey işte. Ben onun yerine olsam her gün köfte yer. Sen sana evlenirsen mi? Dede, sen evlenirsen biz nereye gideceğiz?